Wink. Palyaço okuluna hazır mısınız? Dadılar neredesiniz? Dadıcığım, bir problemimiz var. Selam. Dadı, kapı çarpmış olmalı. Kir. Bip bip, açılın geliyor. Dadı neden uyuyor? Görüntünü sevdim. Çok rockçı görünüyor. Sadece bir şey. Oh. Wow! Ve bu. Vay! Ne makyaj ama. Ama Ju buna hazır değil. Vay! Ha? Selam. <laughs> Gözlerim. Gürlemeye hazır mısınız? Dadı C evde ve müziğiyle ortalığı kasıp kavurmaya hazır. Örneğin ilk kurbanımız 5000 dolarlık vazo. Ah, umarım senin için fazla pahalı değildir. Şu karışıklığa bir bak. 5000 dolar! Çok pahalı görünmedi. Belki senin için bir şeyler yapabilirim. Biraz bekle. Eskisinden de iyi olacak. Güzel mi? Yeterince iyi değil. Ah, bir de fiyat güncellemesi mi yapıyor? İşte burası eskisinden de iyi olacak. Ha? Ah Keri. Bunu tek başına nasıl toparlarsın iyice düşün bakalım. Buldum. Dadı Keri elinde bir şeylerle geliyor. Bir fotoğraf. Ve dart tahtası mı? Tamam, bunun nesi yanlış ki? <laughs> 10 puan tam kafadan. Bu da ne? 0 puan mı? Niçin? Bekle, ne? Bu da ne? Aman tanrım! Dadı Jay! Burada gizli bir geçiş var. Hadi gidelim. Neredeyiz biz? Kimin umrunda? Gizli bir ev mi var? Vay! Hey siz üç kafadar. Bu gülüşleri görmek harika. İşte çaylar. Dikkatli ol. Çok sevimli bir takım. Hey, biraz şeker isteyelim mi lütfen? Tamam, affedersin. Tamamdır. Boom! Burada tüm çeşitlerden var. Oley! İyi iş çıkardım Betty. Hadi şimdi yiyelim, olur mu? Mel? Bayan. $1 menüsü lütfen.
İşte Katie. O çok minik. Ama onu yediğinde neler olacak bilmiyorsun. Dev altın metal bir para mı? Bayan, servis zamanı. Peki bununla ne olacak? Bir yüzlük mü? Sanırım buraya her gün gelebilirdim. Sanırım bu garson iyi bir bahşişi hak ediyor. <laughs> Limitsiz çikolata tabakları mı? Bu işe bayıldım. Oley! Mel, daha neler hayal ediyorsun acaba tatlım? Araba anahtarları mı? Aman tanrım, gözlerime inanamıyorum. Hey! Deneyebilir miyim? Ah evet, hadi gelin. Tanrım! Restoranlarda ne zamandan beri bu odalar var? Ve onun bir çocuk arabası olduğu mu ortaya çıktı? Neyse ki Kate çok mutlu. Hey anne! Yiyecek bir şey yok mu? Bugün Hayley'nin doğum günü. Hadi pasta yapalım. Gayet iyi görünüyor. Nakit ödeme. Pekala. Hayley çok mutlu olacak. Anne! Aman tanrım. Hayley pastayı bile görmedi. Bunu düzeltmeliyiz. İşte bu. Asla bilmeyecek. Mutlu yıllar. İnanılmaz güzel. Anasına bak, kızını al. Ortasından bir kaşık alıyor. Merak etme, hediye zamanı. Ne? Öpücük mü? Anne, bunları her gün alıyorum. Diğer anne kızının doğum gününü asla kaçırmaz. Aman tanrım, bütün gün hazırlık yaptı. Bu harika olacak. Amina, doğum günün kutlu olsun bebeğim. Bu Barbie'yi ortaya çıkarmaya hazır mısın? Evet anne. O krema sosu dünyanın en güzel elbisesini yapıyor. Hadi Amina. Bu puf puf pastaya bir şans ver. Ah anne, sen en iyisisin. Gerçekten en iyisisin. Tekrar hoş geldiniz. Okulda günün nasıl geçti? Ah hayır. F notunu yere düşürdün. Bu inanılmaz. Bu durumu acil çözmek zorundayız. Evet. Dadı Jane A artı kampına hoş geldiniz. İzle.
2 artı 3 eşittir. Evet. Aa, balık mı? Ah, işte. İşte. 2 dondurma artı 3 dondurma mı? Tamam. Ha? Bu konu hakkında düşün. 5. Bingo. Dadı Julie, sen bir harikasın. Vay! İnanamıyorum. Bütün gün telefonda mı konuşacaksın? Bu gördüğüm F mi? Ah hayır. Dadısı, sana göstermem gereken bir şey var. Tamam, bir saniye bekle. Kerry onun testini aldı. Üzerine kötü bir şeyler mi yazacak? Hayır, sadece arkadaşının numarası bu. <laughs> Olamaz. Tamamdır. Aferin, iyi iş çıkarmışsın. Tamam. Hey, hey! Doğum günün kutlu olsun. Ah! Tanrım, yılın bakıcısı ödülü verilmeli. Ve hepsi bu değil. Kişisel hizmetçiniz. Ah! Doğum günü kutlamalarının tadını çıkar. Mel, Mel! Ah, Mel'in cazip bir hediyesi olduğunu hiç sanmıyorum. Selam. İşte elimi seç. Hangisini istersen. Hayır, diğeri. Bu mu? Bingo! Çikolatanın tadını çıkar canım. Ha? Oo, bu şey de ne? Aa, kazandık. Tatlı dünyasına bir bilet. Mel şimdiye kadarki en iyi hediyeyi aldı. Vay! Kate, çok şanslısın. TikTok mu izliyorsun? <laughs> Çok havalı. Ah hayır, o telefonunu kırdı. Yeni bir tane almak zorundasın. Lütfen. Pekala, pekala. Bu nedir? Çeyiz sandığı mı? Bu kesinlikle yepyeni bir telefon gibi görünmüyor. Evet, hayal etmeye devam et Hayley. Alacağınız en iyi şey bu telefon oyunu. Bir kamera mı istiyorsun? Sorun yok. Şimdi yüz yüze görüşme yapabiliriz. Olamaz anne. Amina arkadaşlarıyla sohbet ederken tam bir felaket. Ah anne, acil durum. Telefon mahvoldu. Endişelenme, annenin yedeği var. Bu çocuk oyuncağı. <laughs> TikTok zamanı. <laughs> İşte, al bakalım. Bu çok iyi gider. Ye hadi.
Millie! <gasps> Tanrım! <laughs> Termometre hemen! Acil durum! Kate, ne? Wow! Bu kadar panik yapacak ne var? İyi olansa, ha? Hala eski usul uygulamaların var olması. Aman tanrım! Üzgünüm Kate, bunu yapmak zorundaydı. Bu olmamalıydı. Ah. Hey, ben iyiyim. Bazen eskileri dinlemek en doğru seçim olur. Oh, <laughs> acıdı, bak. Oh. Ah. Ah! Hemşire, hemşire, Betty'yi kurtarmalıyız şimdi. Sanırım Kate'in de parmağında bir acı var. Betty! Ve senin için de yara bandı. Şimdi daha iyi. İşte bebeğim. Oh, ah Katie! Kimmiş tatlı patates? Hey çocuklar! Açım! Besle beni! Ne? Güzel. Kaynatmayı kes, besle beni. Bekle biraz. Evet, üzgünüm, bebek bakıcılığı işte. Her neyse, o çok kötü bir çocuk. Çünkü benim gösterimde yoktu. Kahvaltı vakti gelmiş gibi görünüyor. Mısır gevreklerini biraz ısıtalım. Ah evet. Bekle Keri. Bu kola, süt değil. Kafein ve şeker karıştırma. Tadını çıkar. Her neyse. Lütfen beğenme onu, lütfen. Leziz. Hey, yemek istiyorum, yemek istiyorum. Neredeyse bitti. Bakalım bugünkü menüde neler varmış. Bu da ne? Julie'nin özel sağlıklı kahvaltısı. Ah tanrım. Uçak geliyor, uçak. Hayır, lütfen hayır. Nerede o Keri'nin kolalı şekerli yemekleri? Bill! Sakın bana punk tadıyı özlediğini söyleme. Tamam, Julie'nin bir fikri var. Sadece sağlıklı yemeği dondurma haline getir. Bakalım işe yarayacak mı? Dondurma olunca lezzeti değişecek mi? Teşekkürler dadıcığım. <laughs> Bulaşıklar yıkanıyorken... Hayır. Bitti. Wow! Dadı Jay, bunu ödeyeceksin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen maceralarımızın devam edebilmesi için sayfamıza abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki lütfen videolarımızı beğenin. Görüşmek üzere.